Dolayısıyla ben müminim ama Müslüman değilim demek ne kadar saçmalıksa, ben Müslümanım ama mümin değilim demek ne kadar efendim rezillikse, ben Müslümanım şeriatçı değilim demek aynı derecede bir dinsizliktir. Nasıl ki bir adam ben müminim ama Müslüman değilim dediğini herkes efendim gülerse, onu maskaralığa alırsa, şeriatçı değilim ama ben de Müslümanım diyen ondan daha ahmak ve daha gülünç maskaradır. Şimdi fettebi'ha, Habibim sen benim gönderdiğim şeriata uy ha, ona tabi ol. Ve lâ tettebi'u ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn. Sakın bilmeyenlerin keyiflerine uyma. Bak şimdi, bilmeyenlerin keyiflerine diyor. Yani benden başkalarının kanunlarına, anayasalarına, düzme düzenlerine buyurmuyor. Ya ne diyor? Bilmeyenlerin keyiflerine gitme. Ne demek? Benden gayrinininki nedir? Boş keyiftir, heva hevestir. Benimki ancak dindir, benimki gerçek kanundur ve düzendir ve anayasadır. Benim gönderdiğim vahyin dışındaki hepsi nedir? Uydurma, nefislerin isteklerinden kaynaklanmadır. Görmüyor musunuz? Yazboz tahtasına çevrilmiş, senede bir, iki senede bir, üç senede bir, beş senede bir, efendim hacete cevap vermiyor, efendim sorunları çözemiyor diye onu bozuyorlar, bunu çiziyorlar, onu yazıyorlar ama bir türlü dikiş tutturamıyorlar ve kıyamete kadar da uğraşsalar temelli bir çözüm bulacak değillerdir. Habibim, sen benim gönderdiğim şeriata uy, sakın bilmeyenlerin keyiflerine uyma. Sen ne yapıyorsun? Milleti, memleketi yönetmek için, idare etmek için Amerika'da, İtalya'da, İsviçre'de, Fransa'da, İngiltere'den efendim bir takım kanunlar, bir takım maddeler idhal ediyor. Mevla Teala buyuruyor ki Habibim sen benim indirdiğim dine uy, şeriata uy, bilmeyenlerin keyiflerine uyma. Çünkü onlarınki ilim değil, onlarınki din değil, onlarınki kanun değil, hüküm değil. Onlarınki nedir? Nefislerinin keyfidir, canlarının isteğidir. İşkembe-i kübradan, koca işkembelerinden attıkları, fırlattıkları, uydurdukları saçmalıklardır. Bugün var, yarın yoklardır. Her sene değişecek uydurmalardır. Ama benim şeriatım kıyamete kadar geçerli, asla neshedilmeyecek, tağyir tebdil görmeyecek. E, kıyamet gününe kadar e, mazi ve cari olan kanunumdur. Efendiler, Bu ayet-i kerime şeriatın açıkça zikredildiği, isminin geçtiği Casiye suresinin on sekizinci ayet-i kerimesi. Artık bunu inkar edenler, bir ayeti inkar etmekle şeriatçı değiliz diyenler, şeriat yirminci asırda bizi yönetemez diyenler, geri götürür diyenler, Türkiye için en büyük tehlike şeriattır diyenler, he? Bak bunu Müslümanım diyenler söylüyor. Basında, yayında, televizyonlarda bugünlerde bu laflar söylendi. iki üç gün evvel bu konuşuldu.
Peki, daha neyin kavgası yapılıyor? Şeriat kelimesiyle Kur'an'ın arasındaki bağlantıyı kurduk. Kur'an'da Rabbimiz sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri fettebi'hâ dedi. Ey Habibim, Resulüm Muhammed Mustafa'm, biz azimüşşan seni şeriata memur kıldık. Ey Muhammed Mustafa, sen şeriatın memurusun. Vallahi Allah böyle söylüyor. Fettebi'ha, o şeriata tabi ol. Bu kadar basit. E peki, peygambere inanan adam, peygamberin memur olduğu bir davaya inanmazsa, o peygambere inandığını söyleyebilir mi? Söyleyemez. Ben Müslümanım ama şeriatı kabul etmem diyen, vallahi Muhammed Mustafa'yı kabul etmem diyor. Ya bu kadar basit bir mevzuda anlaşamazsak hiçbir konuda anlaşamayız.
Neticede diyeceğim, her Müslüman şeriatçı olmak zorundadır. Her şeriatçı eşittir Müslüman, her Müslüman eşittir şeriatçıdır. Ben şeriatçı değilim diyen Müslüman değildir. Stalin gibi, aynı Ebu Cehil gibi kafir. Bak aynısını söylüyor, geçmiştir diyen, faizsiz ekonomi düzelemez diyen, Yahudi Hristiyanlara uymadan ilerlenemez diyen, efendim Allah'ın bir helalına haram diyen, bir haramına helal diyen insanlar namaz da kılsalar, hacca da gitseler kafirdir. Bunlara Müslüman diyen de kafirdir. Çünkü adam diyor ki Allah'ın şu hükmü yanlıştır diyor. Adam diyor ki Allah'ın kanunları eksiktir diyor. Adam diyor ki bu helal etmiş Allah ama bu yasaktır diyor. Bu haram etmiş ama Allah bunu ben serbest ediyorum diyor. Bu adama Müslüman diyen de kafirdir. Ondan sonraki fetva, şeriatçı değilim diyenin selamı alınmaz. Selam verilmez. Şeriatçı değilim diyene kız verilmez. Şeriatçı değilim diyen ölse cenazesi kılınmaz, mezarında durulmaz, Müslüman mezarlığına konulmaz. Fetva bunlar kardeşim. Kesin ahkam konuşuyorum sana ben. Kıylukal rivayet konuşmuyor.
Ama bugün maalesef mezarlıklar bu uğursuzlarla doludur. Müslümanım diyen zındıklarla doludur. Nüfus kağıdında İslam yazanı koymuşlar mezarlığa. Allah kabir komşularımızdan cümlemizi rahat ettirsin. Ödfünü mevtâkum vestakav salihin. Ölülerinizi iyilerin arasına gömün buyurdu Resulullah. Nasıl ki komşu üstteki komşudan eziyet duyar, yandaki komşunun azabından da eziyet duyar. Ne olacak halimiz, nereye gömüleceğiz insan onu düşünüyor arkadaşlar. Müslüman mezarlığı dediğinin çoğunda ne haldedirler.